Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki kimya biliminin uğraş alanları verilenlerden hangisi olamaz denilmiş. Şimdi ilk ifademize baktığımızda ihtiyaca yönelik yeni maddelerin sentezlenmesi. Bu kimyanın uğraş alanlarından, sonuçta ihtiyaca yönelik mesela yeni bir ilaç olabilir e, ya da işte e, kumaş olabilir, boya olabilir. Yani bu e, kimyanın uğraş alanları arasındadır. İkincisine baktığımızda sentezlenen maddelerin yapı ve özelliklerinin incelenmesi. Yine sonuçta maddenin yapı ve özelliklerini inceleyen bilim dalı nedir? Kimya bilimidir. Bu da kimyanın uğraş alanları arasındadır. Elde edilen maddelerin satış ve pazarlama tekniklerinin araştırması bu kimyaya girmez. Sonuçta ticaret kısmı biz kimyacıları ilgilendirmiyor. Biz üretiriz. Satışını sonuçta başkaları yapar. Onun için cevap C şıkkı, yani yalnız üç olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki Ayşe, Burak ve Salih aynı laboratuvarda farklı birimlerde çalışmaktadır. Buna göre Ayşe, Burak ve Salih'in kimyanın hangi alt disiplinde uz alt disiplinde uzmanlaşmış olması gerekir diye sorulmuş. Şimdi ilk ifademize baktığımızda diyor ki Ayşe kan ve idrar tahlilleri yapmaktadır. Sonuçta kan ve idrar tahlili nedir? Canlı vücudundaki e, maddeleri incelediği için bu biyokimyanın alt dalıdır. Yani biyokimyanın çalışma alanıdır. Burada A ya da E şıkkı olacaktır. Su içindeki kirleticilerin miktarını tespit etmektedir denilmiş Burak için. Bakın maddenin içerisinde ne var ve ne kadar var kısmı analitik kimyaya girer. O zaman burada ikincisi analitik kimya olacak. Üçüncüsü ise Salih diyor doğada tamamen ayrışabilecek pet şişe sentezleme üzerinde çalışmaktadır. Şimdi pet şişe bir polimerdir ve polimer maddeler karbon temelli ele bileşiklerdir ya da maddelerdir. Karbon kimyası da organik kimyaya girer. O zaman burada cevap A şıkkı olarak çıkacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda kimya disiplinleriyle kimyanın uğraş alanları verilmiştir. Buna göre kimyanın uğraş alanlarının en çok ilişkili olduğu kimya disiplinine eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi e, baktığımızda bakın burada petrokimya, arıtım ve elektrokimya var. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Diğer tarafta ise fizikokimya, analitik kimya ve organik kimya var. Şimdi elektrokimya, yani elektrikle kimya arasındaki dönüşüm sonuçta bir enerji dönüşümüdür. Bu fizikokimyaya girer. O zaman bir C olacak. Şimdi e, analitik kimya diyor. Şimdi analitik kimyada maddenin içerisinde ne var, ne kadar var? Sonuçta o zaman bu da maddenin arıtımı olabilir. Yani sonuçta zararlı maddeleri uzaklaştırmak için. O zaman iki B olacak. Üçüncüsü organik kimya diyor. Sonuçta petrokimya dediğimiz, yani petrolün içerisinde ne vardır? Fosil yakıtlar diye geçiyor. E, karbon ve hidrojen vardır. Bu da organik kimyayı ilgilendirir. O zaman üç A olacak. Bu durumda eşleştirmemiz D şıkkındaki şekilde olacaktır.
Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda bazı kimya dallarına ait açıklamalar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki kimya dallarının hangisinin yukarıda açıklaması yoktur diye sorulmuş. Şimdi ilk ifademize baktığımızda diyor ki petrol ve doğalgazdan elde edilen ürünlerin eldeleri, bileşimleri, kullanım alanlarını saptayan kimyanın alt dalıdır. Bakın burada petrol ve doğalgaz diyor. Aşağıda baktığımızda petrokimya var. O zaman bu birincisi olacak. Yani burası B şıkkına denk gelecek. İkincisine baktığımızda diyor ki canlıların metabolik faaliyetleri sırasında gerçekleşen kimyasal olaylarla ilgilenen kimya dalıdır. Evet, bakın canlı kimyası şeklinde düşünebilirsiniz ki bu da biyokimyadır. O zaman ikincisi de A şıkkına denk geliyor. Üçüncü ifademize baktığımızda metal ve ametallerin oluşturdukları bileşiklerin yapısını ve özelliklerini inceleyen kimya dalıdır. Bu da organik olmayan bileşikleri incelediği için anorganik kimyaya denk gelir. O zaman bu da E oldu. Bir maddenin yapısındaki kimyasalları nitel ve nicel yönden inceleyen kimya dalıdır. O zaman bu da nedir? Analiz yapıyor. Analitik kimyadır. Bu da D'ye denk geldi. O zaman burada fizikokimya boşta kaldı. Yani cevap C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki renk vermek, yüzeyi dış etkilere karşı korumak gibi amaçlarla kullanılan kimyasallara boya diyoruz. Buna göre boya ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. İnşaat, tekstil, ahşap, metal gibi alanlarda kullanılır. Evet, inşaatta binaları boyamada, tekstilde kumaşları boyamada, yine ahşap üzerinde ya da metal üzerinde boyama yaparız. Bu doğrudur. Kullanıldıkları alanlar değiştikçe kimyasal yapılar da değişir. Yani biz inşaat sektöründe kullandığımız bir boyayla tekstil alanında ya da ahşap, metalde kullandığımız boya nedir? Değişik kimyasallar içerir. Bu da doğrudur. Kimya biliminden boya eldesi ve amaca göre yeni bileşimler sentezlenmesinde yararlanır. Evet, kimya bilimi ne yapıyor? İşte boyanın içerisindeki bu değişik kimyasalları araştırıyor. Bu da doğru bir ifadedir. O zaman burada cevap E şıkkıdır. Yani hepsidir. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi kimya biliminin başlıca disiplinlerinden biri değildir? Bakın şıklara baktığımızda biyokimya, organo, organometalik kimya, fizikokimya, analitik kimya ve anorganik kimya vermiş. Şimdi şu dört tane şık için. Bunlar nedir? Kimyanın başlıca disiplinleridir. Ama orgo, yani organometalik kimya demiş. Yani organik ve metal içeren bileşikleri inceleyen kimya alt dalıdır ki başlıca değil, yani alt dalların alt dalı şeklinde, yani daha alt ya da işte daha e, alt disiplinin de alt disiplini, yani organik kimyanın alt disiplinine girer ki yani bu başlıca bir disiplin değildir. Yani burada cevap B şıkkı olacaktır.
Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen açıklamalarla ilgili olan kimya alt dalı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi diyor ki ilk ifademize gıdalardaki katkı maddelerin neler olduğunu ve ne kadar olduğunu. Zaten bu ifade bize direkt bakın maddenin içerisinde ne var, ne kadar var analize giriyor. Yani bu bir analitik e, kimya açıklamasıdır. Yani diğer şıkları aslında okumadan da birinci yargı bize her şeyi anlattı. Zehirlenme sonucu öldüğü bilinen bir canlının vücut sıvılarından örnek alarak zehir miktarını, bakın yine burada miktar tayin ediyor. Miktarını tespit etmek yine analitik kimyaya girer. İçme suyu içinde bulunan maddelerin bakın miktarını, ölçümlerini yapar. Nedir? Analiz yapıyoruz. O zaman burada cevap C şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki kimya alanıyla yakından ilgili meslekler kimya mühendisliği, metalürji mühendisliği, eczacılık, kimyagerlik, kimya öğretmenliği olarak sayılabilir. Aşağıda bu mesleklerle ilgilendiği konular eşleştirilmiştir. Buna göre hangi eşleştirme yanlıştır diye de sorulmuştur. Şimdi ilk ifademize baktığımızda eczacı diyor. Evet, eczacı nedir? İlaçların ham maddesi, yani açıklama kısmına baktığımızda ilaç ham maddesi olarak kullanılacak yeni bileşikler sentezleme. Yani günümüzde eczacı sanki sadece ilaç satan ki, kişiymiş gibi e, düşünülse de yanlıştır. Çünkü eczacılar aynı zamanda ilaç sentezi, ilaçlarla ilgili çalışmalar yapan kişilerdir. Bu doğrudur. Metalürji mühendisliği, metalürji mühendisliği dediğimiz yani metallerle ilgilenen mühendislik şeklinde düşünebilirsiniz. Daha düşük maliyetli saf metal elde etme yöntemi üzerine çalışma. Evet, metal üzerine çalışıyorsa buna metalürji mühendisliği diyoruz. C şıkkına baktığımızda kimyager denmiş. Yani kimyager de laboratuvarda çalışan ve kimyasal maddelerle ilgili iş ve işlemler yapan kişiler de kolay yoldan sülfürik asit sentezleme üzerine çalışma yapma. Evet, yine nedir? Burada bir kimyasal madde var. Doğrudur. Kimya mühendisi demiş. Kullanışlı, ucuz, sağlıklı polimer madde üretme. Evet, sonuçta polimer maddeler kimyasal bir maddedir. Bununla ilgili sonuçta ekonomik olsun, kullanışlı olsun, insan hayatını kolaylaştırsın. Bunlar da kimya mühendisliğine girer. Doğrudur. Kimya öğretmeni diyor, çevre ve toplum sağlığı için yeni bileşikler sentezleme. Bakın bizim böyle bir görevimiz yok. Bizim amacımız nedir? E, müfredat dahilinde ya da işte öğretim programı dahilinde öğrencilerin seviyelerine göre kimya eğitimi vermektir. Yani bu ifade yanlış olmuş. O zaman cevap E şıkkıdır.